Evet dostlar, şöyle Renault Symbol aracımızın vites topuzu şuradan çatlamış durduk yere. Çok anlaşılmaz bir şekilde. Mecburen şöyle sıfırını aldım. Şimdi bunu nasıl takacağız? Ondan biraz bahsedeceğim. Bu şu anda 200-250 lira bir parça arkadaşlar. Çok maliyetli bir şey değil. Şimdi bu körüğü çıkartacağız. Ben şöyle söyleyeyim. Şuralarda tırnakları var. Buradan şöyle bastırıp çektiğinizde yukarıya doğru bu zaten geliyor arkadaşlar. Ve buralardan çok kurcalamanıza gerek yok. Bunu bu şekilde evet, şurada zaten arkadaşlar daha önce de belki değişmiştir. Buraya klips atmışlar. Şimdi bu klipsi çıkartacağım. Bu kablo bağı bildiğiniz. Şimdi bunu çıkartacağım dostlar. Evet arkadaşlar, ben şöyle biraz tırnak makası yardımıyla, biraz da işte bıçak yardımıyla çok şu deriye zarar vermeden çıkarttım kablo bağını. Şimdi şunu şuradan çıkaracağız şimdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benimki biraz inatçı çıktığı için şöyle bıçakla kese kese yaptım ama birçoğununki kolay çıkıyor. Bana denk geldi büyük ihtimalle. Artık böyle çıkartacağız. Sonra devam edeceğim tekrardan videoya. Evet dostlar, şöyle ışığımızı da açalım. Şöyle dostlar, benimki biraz kaynaşmış. O da benim kısmetime. Şu bıçak yardımıyla yonta yonta altlardan üstlerden çok zarar vermeden şu aparatı çıkarttım. Bunun altları kaynaşmış, ne olduysa bilmiyorum artık. Yenisi bu.
<clears throat> Siz bu vites topuzunu aldığınızda dostlar şu aparatı da yanında veriyor zaten. Ama benimkinde zaten var. Ben bunu tekrar çıkartıp uğraşmayacağım. O yüzden ben bunu direkt takacağım. Tabii ki şu şeye dikkat etmeniz gerekiyor dostlar. Onu baştan söyleyeyim. Şöyle oturtalım şöyle. Evet. Evet, şu anda tam olarak oturdu. Evet arkadaşlar, şu kısmını şöyle yapıyorum yine. Şunu da şöyle sıyırıyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi burada böyle bir aparat takabileceğim bir yer oluştu. Görmüş olduğunuz gibi. Oraya da şöyle kablo bağı takacağım ki tutsun diye. Problem olmasın diye. Dikkat ederseniz bunu sökmeden önce de kablo bağı vardı burada. Şöyle güzelce. Şunu da şöyle kestim. Bu artık bizi götürür. Heh. Evet dostlar, şunu da şöyle yapıyoruz. Tamam. Görmüş olduğunuz gibi üst kısmı çiçek gibi yaptık. Şöyle göstereyim ben size. Burada problem yok. Şimdi şuraya oturtacağız. Burada görmüş olduğunuz gibi zaten tırnaklar var dostlar. Şekli şemal de belli. Şöyle, şöyle oturta oturta gidiyorum. Evet. Evet arkadaşlar, şöyle görmüş olduğunuz gibi Şöyle göstereyim. Gayet başarılı bir şekilde yaptık. Ben biraz uğraştım ama sizin uğraşacağınızı düşünmüyorum. Bu benim kısmetime. Kimininki direkt çekiyor, çıkıyor. Kimininki de işte binde bir, benimki biraz böyle uğraştırdı ama sonuç itibariyle oldu. Evet, umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.